Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kanal tanıtımı videosuyla karşınızdayım. Ondan önce, videoya geçmeden önce video like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bol bol yorum yapmayı unutmayın ve tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yaparsanız ben de size kalp atacağım arkadaşlar. Şimdi kanal tanıtımı videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar şu kanallara giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın, bu kişiyi görüyor musunuz? yüz doksan üç abone arkadaşlar. Bu Mustafa'ya bu, bu Mustafa'yı bir üç yüz abone yap, yapabilirsiniz yapalım arkadaşlar bu Mustafa'yı. üç yüz abone yapabilirsiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben de size kalp atacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar arkadaşlar bugünkü kanal tanıtımı videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ve e, tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.